Diyor ki sizi alakayla takip ediyorum. Allah razı olsun. Okuduğum iki farklı kitap var. Ben suali kısaltayım. Bu iki farklı kitapta da Seyyid Kutub'un efendim kim birinde dinde reformcu, birinde de mezhepsiz olarak takdim edildiğini, lakin sizin İslamcı Gençliğin El Kitabı nam eserinizde okunması için tavsiye ettiğiniz kitaplar listesinde evet tefsiri Fi Zilalil Kur'an mevcut.
Tefsirini.
Bunu nasıl izah edersiniz diyor.
Zannediyorum şimdi hatırımda yok ama onu neden koyduğumu, bazı kitapları neden koyduğumu izah ettim. Onu da izah etmiş olmam lazım. Pek hatırımda değil şimdi de. Seyyid Kutup bizim Necip Fazıl gibi bir adamdır. Necip Fazıl bir alim değil. Seyyid Kutup da bir din alimi değil. Ben de değilim. Böyle bir iddiam yok. Seyyid Kutup sosyologtur. Birinci devresi de aynen bizim Necip Fazıl gibi bozuktur. Ama sonra Hasan-ül Benna ile tanışmış, bu hareketin içine girmiş, bu hareketin ideologlarından biri, fikir adamlarından biri olmuş. Bundan dolayı hapsedilmiş, hapiste idam cezası yemiş. Nasır gibi Mustafa Kemal mukallidi bir melun, özür dile seni affedeyim demiş. Sen kafirsin, senden özür dilemem ölürüm demiş. Ölmüş. Şimdi şehit olmuş. İslami dava güttüğü için şehit olmuş. Bunun evvelki kusurlarını konuşmak bence yanlıştır. Bunu çok insan yapmıştır. Ve ben bunu dergi zamanında da izah ettim. Kitabının tefsirini koymamın sebebi şudur. Seyyid Kutup, İhvan-ı Müslimin başlangıçta, şimdi biraz karışıklıklar oldu onların mahiyetinde de. Hem bir sufi hareketidir, hem de bir cihat hareketidir. Bundan dolayı Seyyid Kutub'un tefsirinin değerli olan yanı cihat ayetlerine ağırlık vermektir. Bugün bizim muhtaç olduğumuz iki temel prensip var. Dört elle sarılacağımız. Biri cihat, biri edep. Çünkü milletimizin, demin de söyledim, alameti farikası bu iki noktadaydı. Sosyal hayat için cihat, ferdi hayat için edep. Birini mücahede teşkil eder, öbüründe tasavvufi yoldan yürümek teşkil eder. Demek oluyor ki gençlere herhangi bir tefsir, mesela Şeriye vekili olduğu için Konyalı Vehbi Efendi'nin tefsiri var. Tarihi vakayı doldurur içine. Ve hikmetillahi teala mağlup olduk. Böyle şey olur mu? Her şey hikmeti ilahiyedir. Neden mağlup oldun? Sebebini söyle efendi. Bilmiyorsan tarih doldurma bu tefsire. Fethullah'ın talebeleri gibi. Fadime abla, ey boynunu. Diri adam istiyorum, diri. Diri. Küfre karşı canlı. Şedid. Allahu Azimüşşan ruhamâhu beynehum. Eşiddâhu alel küffar diyor. Cihad unutulmuş. Onun tefsirini bunun için tavsiye ettim. Orada okuyan cihat ruhuyla bilenir. Yoksa tefsirlerin hepsi birbirinden alıyor yani. Bir dirayet tefsir yapan kaç adam görürsün? O bozukluklar da tefsirde yoktur. Gençliğine aittir. Bu caiz olsa Necip Fazıl'ı da başlangıçtaki bozukluklarla itham etmek caiz olur. Kimin aklına geliyor? İslam evveli siler dedim size. Gençliğinde sosyolog adam bozukmuş. Ya bugün en dinsiz bir adam dönse gelse Müslüman olsa biz sen geçmişte böyleydin diye takaza mı edeceğiz, almayacağız mı onu ya? Böyle şey olur mu? Can tende fırsat sende arkadaş. Azrail'i karşısında görene kadar herkes dönebilir. Samimi dönen kardeşimdir. Ben bugün gördüğüme göre konuşuyorum. Tenkit ettiğim adamlardan birisi de yanılmışım dese. Hayrettin Karaman monolog değil diyalog kitabını toplatıyor. Görsem tebrik ederim. Yanlışı kabul etmek bir fazilettir. Ben bunda yanıldım demek bir fazilettir. İnsansan yanılırsın. Bu yanılma, her yanılma seni dinden çıkarmaz. Akaide tahallük ediyorsa tehlikelidir. Ama bir adam dönmüş, İslam'a, İslam için mücadele etmiş, hayatını vermiş, şehit olmuş. Ben bunun eski kusurlarını konuşacağım. Böyle şey olmaz. Bu insafsızlıktır. Onun için ben bunu yapmadım, ben onu müdafaa da ettim Sebil'de bu tarzda. Tefsirinden de bazı nakiller, bahisler Sebil'de yayınladım. Tefsiri cihat noktasından değerlidir. Elinize geçerse siz de okuyun.